Merhaba sevgili balıklar, 2024 burç yorumları ile beraberiz. Daha önce kısa bir çekim yapmıştık. Şimdi biraz detaylı anlatmak istiyorum 2024'ü. Bir de benim artık bir asistanım var, Aysun. Aysun da şahane. Ay balık çok güzel olmuş Aysun.
Şimdi ben de kendimi ekranda görünce çok hoşuma gitti gerçekten balığın baskısı. Yani ortada olması.
Değil mi?
Bunlar el baskısı tişörtlerimiz.
Evet.
Ben kendime kırmızı rengini bastım. Kırmızı, mavi ve siyah rengi var.
Şahane.
Ve istenilen yere sağ, sol veya ortaya konumlandırabiliyoruz. ASTROGTEK Instagram sayfasında bunun satışını yapıyoruz. Gerçi de yorumların videonun altına mutlaka adresi yazacağım. Oradan da inceleyebilir herkes. Bir de şemsiyelerimiz var.
Evet.
Onu da göstereyim. Bak bu elimdeki Akrep Burcu'nun şemsiyesi.
Evet.
Böyle göstereyim detaylı.
Evet. Çok güzel.
Bunların hepsi ASTROGTEK Instagram sayfasında. Oradan da herkes detaylı inceleyebilir. Yeni yıl geliyorken kişiye özel böyle güzel bir hediye olabilir. Sen de bunun yanında başka bir sürprizim var. Ondan bahset istersen.
Evet, evet.
<laughs>
Ben de şöyle bir şey yapalım dedim. Biz herkesin isteyen hediye edeceğiniz kişinin doğum tarihi, saat, yeri iletirseniz biz de size onun astrolojik haritasını çıkartıp paketin içerisinde onu da ekleyip güzel tam kişiye özel bir
Evet. Tam kişiye özel. Aynen.
bu aslında sadece yılbaşı değil, özellikle doğum günü hediyesi olarak bence çok şık bir hediye olur yani.
Evet.
Hem
Evet.
tişört hem böyle bir
Artık zaten insanlar çok sıkıldı. Hani hep böyle aynı şeyleri, bir tişört alayım, bir bardak alayım, bir mum alayım, onu alayım, bunu alayım.
Aynen. Evet.
Çok bambaşka bir fikir olabilir.
Evet. Evet, evet, tabii çok değişik olur. Çok da güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ay, sağ ol.
Evet, sen de bize 2024'te Balık Burcu'nu neler bekliyor onlardan bahset istersen biraz.
Evet. Evet, balıktan bahsedelim. Şimdi sevgili balıklar, 2024'ün Ocak ayı Plüto ile beraber başlayacak. Plüto Kova burcuna geçecek. Ve Kova sizin geride kalan alanınız. Yani gizli kalmış konular, arkada biriktirdikleriniz, Kova kapalı yerler, biraz inançlar, din özellikle çok, özür dilerim 12. ev, din özellikle ve Plüto geldiği yeri tamamen değiştiren bir enerji içerisinde. Şimdi sizin için biraz zorlu bir süreç olacağını söyleyebilirim. Ama burada özellikle 69, 70, 71, 72 doğumlular bu şeyde onlar için iyi olacaktır. Çünkü Plüto kendi Plütolarına üçgen açı yapacak. Ama onun haricinde biraz çünkü Neptün'den bahsedeceğim sizin gezegeninizden sonra. Sizin için sevgili balıklar, biraz zorlu bir süreç başlıyor. Çünkü o gücü, o enerjiyi, yani yıllardır ortaya koyduğunuz, çünkü Plüto 11'den giderken 2008'den itibaren sizin hayatınızda bütün hayallerinizi Neptün'le beraber gerçekleştirdi. Yani gerçekten ben sizi çok şanslı bulurum. Çok da güzel bir şey ama Ocak'ta girdikten sonra Plüto sizi biraz zorlar bu. Yeni bir balık oluşturmanız gerekir. İnançlarınızı tekrar sorgulamak, kendinizi sorgulamak durumunda kalacağınız bir süreç başlayacak. O yüzden
Bu sadece çok pardon, Ocak ayı için mi geçerli? Bütün sene
20 yıl, 20 yıl. Şimdi bu şöyle oluyor. Balığın başında doğanlar daha önceki yıllarda etkileniyorlar. Yani giderek yani balığın sonunda doğmuş olan henüz bu değişimi yaşamaz mı?
Hı hı. Yaşamaz. Hı hı.
Şeyde. Şimdi Plüto sizin ve ailenizin de aynı zamanda sağlık ve sorumluluk, bir kere iş hayatınızda bir değişiklik yapar. Yani farklı bir işte çalışmak, belki emekli olmak olabilir. İki, sağlığınızı şey yapmanız gerekir. Çok dikkat etmeniz gereken bir süreçte olursunuz sağlıkla ilgili de. Dolayısıyla bu Ocak ve Şubat'ta sizi böyle etkileyecek. Sonra 25 Mart 2023'te
Bir ay tutulması.
evet, ay tutulması ve bu ay tutulması 25 Mart 2023'teki ay tutulması sizin para, başkalarından gelen değerler ve para anlamına gelen alanda olacak. Bu iyi bir ay tutulması aslında ve sizin kardeş ve kardeş kadar yakınlarınızı ilgilendiren bir, akrabalarınızı ilgilendiren bir alanda. Bu sizi destekleyen bir açı olacak ama beklemediğiniz bir para gelebilir size başkalarından, kardeşlerden, kardeş kadar yakın. Anne baba hariç akrabalarınız, komşularınız gibi düşünün. Dolayısıyla bu şey yapacak. Bu esnada Venüs de Satürn de bir arada olacağı için Balık burcunda, bu da diyor ki bize Venüs ve Satürn birlikteliği biraz sizin belki de ya ben ne yapacağım bu parayla, nasıl yapacağım? Çünkü siz çok ilgilenmezsiniz bu tür konularla. Biraz onu düşünmenizi gerektirecek. 3 Mart,
Nereye kullansam acaba diye.
evet, nereye kullansam? 3 Mart 1988 ve 25 Mart 2006 tarihlerinde olan bir benzer konuların olacağı bir zamanı anlatıyor.
Evet.
Arkasından
Hemen akabinde, evet.
evet 8 Nisan'da evet Koç burcunda, yani para alanınızda şifalandırıcı Şiron'la birleşmiş bir tutulma var.
Bir de Nisan ayında.
Şimdi bu çok güzel. Kendi içinde de güzel. Maddiyat alanınızda. Ben şöyle düşünüyorum. Buradan gelecek olan parayla siz maddi durumunuzu çözeceksiniz. Yani başkalarından gelen parayla, ki bu paralar kuvvetle muhtemel yakın akrabalarınızdan ya da komşularınızdan, artık nasıl oralardan gelecek ve siz parayla ilgili sorunlarınızı çözeceğiniz, şifalandıracağınız, ya tamam artık benim paraya ihtiyacım yok diyebileceğiniz.
Bir
Ha belki de emekli olursunuz hakikaten. Oradan bir emekli maaşım var artık ben rahatım gibi bir şeye girebilirsiniz. Bu da çok güzel bir tutulma baktığınızda ve 1988 Mart ve 2006 Mart'taki gene tutulma konularını getiriyor. Sonra Nisan'da zaten Jüpiter Uranüs'le beraber olacağı için sizin 3. evinizde, evet Mayıs'ta özür dilerim, evet Mayıs'ta bir arada olacağı için siz burada gerçekten bu yakınlardan çok büyük destek alabildiğinizi, iletişiminizi arttıracaksınız.
Mayıs'ta. Mayıs.
Belki burada hiç aklınızda yok ama bir araba alabilirsiniz şeyde. Belki burada bir taşınma da olabilir yani şeyde. Çünkü onlar sürpriz, beklenmedik bir konu.
Belki de o gelen paraları işte bu Nisan ve Mayıs ayında kullanacağı yerler ortaya çıkacak.
Tabii ki, tabii ki olabilir.
Belki. Belki.
Olabilir. Evet. Ve dolayısıyla bu sizi böyle etkileyecek. Sonra Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçen Jüpiter evinizde bolluğa yol açacak. Bu da çok güzel. Şimdi evi de yani belki diyorum ya bir ev sahibi olmak gibi bile olabilir. O bir yıl boyunca, yani Mayıs 2024 ile 2025 arası, çünkü Plüto ile de yapacağı güzel üçgen bir ara yapacak, sizi bir mirasla beraber bir ev sahibi yapmak gibi bir konusu olabilir veya yakınlarınızdan size gelen bir parayla bir ev sahibi yapmak gibi konu olabilir. Evlilik de olabilir bu yani. Şimdi baktığımızda, şimdi bazı bu Plüto bazen girdiği yerde tabii sizi evlendirebilir ama bu hani çok sağlıklı mı olur? Tabii kişisel haritalarınızdaki potansiyelleriniz önemli. Asıl olay şurada sizin için başlıyor, Temmuz ayı. Şimdi Temmuz ayı sizin için herkesten daha çok önemli. Çünkü yönetici gezegeniniz Neptün Balık burcunda.
Neptün.
Yani 14 yıldır sizi destekliyor aslında. Hatta 28 yıldır destekliyor. 1998'den 2026'ya kadar. 2026'da tam olarak geçecek Neptün sizin ikinci evinizde. Bu şu demektir.
Siz 28 yıl çok desteklenen hayallerinizi tek tek gerçekleştirdiğiniz bir hayat yaşamışsınız. Temmuz ayında para konularınız gündeme gelecek. Fakat Neptün'ün bu size verdiği yaratıcılık ve şans bir miktar azalacak. Ama para evinizde de ne yapar? Hayallerinizi gerçekleştirmek. Yani şunu söylersiniz. Ya ben artık hayal ettiğim paraya sahibim diyebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum burada? Fakat burada aynı zamanda parayla ilgili de 14 yıl, yani 2026'dan sonra 14 yıl Neptün burada kalacak. Parayla ilgili ama uyanık olmanız gerekecek ama sizde de o yok maalesef.
<laughs>
Balıklar. Yani hani ya ben şey yapayım, böyle duygusal yaklaşımlarınız ve aşırı vicdanınız olduğu için burada parayla ilgili bazı sıkıntılar da gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi bu 69, 70, 71 doğumlular hariç hani konuşuyorum burada. Dolayısıyla Temmuz öyle, Ağustos sakin. Eylül'e geldiğimizde ise
18 Eylül.
18 Eylül'de bir ay tutulması ve bu sizin burcunuzda.
Evet.
Şimdi bu çok önemli. Özellikle balığın sonunda doğanlar için büyük bir değişiklik zamanıdır. Kendilerini gerçekten yeniden yapılandırmış olacaklar. Artık eski hayatlarından daha farklı bir hayata geçmiş olacak balıklar ve iyi bir tutulma aslında kendi içerisinde. Fakat biraz Neptün etkisi var. Yani biraz balıkların kendi kendilerini kandırma olayları vardır.
<laughs>
Biraz onu belki yapabilirsiniz. Biraz daha gerçekçi olmanızı beklerim. Ama burada değişimler, hayatınızdaki değişimler gözle görülebilir bir şekilde vuku bulacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Sonra 2 Ekim'de,
Asıl evet. Asıl 2 Ekim'di değil mi? Doğru hatırlıyorum.
evet, evet.
2 Ekim'deki güneş tutulmasının nasıl bir etkisi olacak balıklara? Zorlu bir tutulma sanırım.
Valla bu yılın en zor güneş tutulması.
Hı hı.
Balıklar için de zor olacak. Çünkü terazide olan bir tutulma 10 derece. Gene ama bakın para konusuyla ilgili bir şey. Bir paylaşımla, para paylaşımıyla ilgili bir şey. Yani paralar geliyor, siz birileriyle paylaşıyorsunuz, bir şeyler oluyor. Burada başkaları tarafından aldanmaya, aldatılmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bu 2 Ekim biraz zorlu. Aslında kendi için de çok da zor değil. Fakat sizin de zorlu bir alanınız olduğu için burası. Burada biraz böyle maddi manevi kayıplara dikkat etmek gerekecek 2 Ekim.
Hı hı.
<clears throat> Sonra arkasından
Peki. Kasım ve Aralık'ta.
yılın evet en zor, en zor.
Evet, en zor zamanı bahset.
Balıklar da diyecek ki beni sevmiyor Sevim diyecek ama hiç alakası yok. Sizi sevip sevmememle inanın alakası yok. Ben ne görüyorsam onu söylüyorum. Biraz tabii onun baştan söyledim sevgili balıklar, sizde özellikle kilo, yeme, içme, alkol bu tür konularda bir hassasiyet olabilir. Sizin bu konulara özellikle çok dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü hem Plüto 12. evinizde, sağlık evinizin karşısında, aynı zamanda da 2 Ekim'deki tutulma da terazi <clears throat> burcunda olacak. Dolayısıyla bu tutulmayla beraber biraz zorlanabilirsiniz. Arkasından da çünkü Mars Aslan'da, yani 6. evinizde geri harekette olacak Aralık'ta. Şimdi Mars operasyon
Yani hı,
ve Plüto ile karşı karşıya gelecek. O yüzden özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz gereken. Çünkü burada sizden Mars benimle ilgilen enerjini bana ver şeyini getirecek. O yüzden bir sağlık konu. İki, iş de olabilir tabii. Yani iş yerinde bir üstünüz olan biriyle gerginlik ve tartışma, çünkü Plüto aynı zamanda güç sahibi, iktidar sahibi insanlar demektir. <clears throat> Onunla çatışma ve özellikle bu geçmişte olan bir sorun iş yerinde gündeme getirilmemiştir. Sonra çatışma gerçekleşir ve kopar her şey. O yüzden sizin için en zoru 2024'ün Aralık ayı olur.
Aralık ayı. O senenin başından yaklaşık 10 ay kadar genelde gündemleri maddiyat üzerine mi?
Orada dikkat. Evet, evet, maddiyat üzerine.
Genel olarak. Evet.
Yani bu da balığın sevmediği bir konu.
Hı hı.
Bir de balığın sevmediği bir konu. Aslında balığın sevmediği bir konu olduğu için bence zorlu geçecek.
Zor olan kısım evet orada.
Evet.
Çok parayla uğraşmayı sevmezler.
Yoksa bu tutulmalar çok iyi.
<laughs>
Yani henüz Neptün balıktan tam çıkmamış. Ama ufak ufak Neptün'ün balığı terk etme enerjisi ufak ufak başladığı için balıklar da gerçekten hassaslar.
Hı hı. Evet.
Bundan herkesten daha fazla etkileniyorlar. O yüzden öyle söylüyorum.
Sevmediği konular gündeme gelince evet zorlanacak yerler.
Aynen, aynen öyle. Yani yoksa kendi içinde dediğim gibi çok güzel tutulmalar ve şanslar gelecek balıklara da.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese keyifli ve güzel bir yıl diliyorum. İyi seneler.
İyi yıllar. İyi yıllar.